Renkler için kağıdına çizilmiş olan circle'ları, yani daireleri çizili olan yerlerden kesmeye başlayalım.
Öğretmenim bak.
Evet, Ecren başlamış bile. Hadi bakalım. Kolay gelsin çocuklarım. Evet, kapat.
Ben de yapamıyorum.
Ben de yol açamıyorum.
Tamam, yol açacağım şimdi ben. Evet.
Ben yapabiliyorum.
Ben
Evet, al bakalım. Aferin Alacağım.
Ben mi?
Zeynep'e de yol açalım.
Yapamıyorum. Sana göstereyim.
Evet.
İlk arıyorum.
Öğretmen bana söylüyorsun.
Evet.
Ben sana yol açtım.
Aferin Ecrin'e.
Hayır, kesmeye devam edeceksin
Aferin.
Hayır, sen kendin kesmeye
yani. Tamam mı?
Ecrin'e de yol açalım.
Anladın mı? Hayır öğretmenim, sen biliyor musun?
Tamam bebeğim. Ver makası.
Benim kesmem çok az kaldı.
Biliyorum. Bak az kaldı.
Ben kendime yol açtım.
Ama ben çok oldum.
Kes. Kes bakalım yolunu. Hadi bakalım.
Güzel olacak.
Bakalım. İhsan yol açayım mı sana da?
Evet. Bana da.
Tamam, bekle.
Evet.
Buradan yürüyelim.
Öğretmenim ben çok güzel oluyor mu?
İhsan makası ne kadar güzel kesiyor. Al bakalım, yolunu aç. Burada yol açalım. Kestin mi Ecrin sen? Aa, bakar mısınız? Göster. Bakar mısınız? Ecrin Hüsna hemen kesmiş ve bitirmiş. Aferin Ecrin Hüsna'ya. Makası alabilir miyim Ecrin senden? Teşekkür ederim.
Öğretmenim bakalım.
Evet. Şimdi Ecrin Hüsna bekliyor arkadaşlarını.
Öğretmenim bak. Pembe. Ben makasımı yine koyayım.